Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kankam ile video çekiyoruz. Şimdi evet arkadaşlar, kankama kanka yazıyorum. Video başladı. Video başladı. <laughs> Selam arkadaşlar diyor. Kanalın ismi mr.zort dondurma çıktılı. Kanalın isim mr.zort. Video sayısı 12. Video sayısı 12. 2 abone. Evet arkadaşlar. Şu an kankamla beraberim. Evet. Ne yapalım? Ne yapalım? Evet, şimdi kankamla bir şeyler yapacağız. Banka soyak. Olur. Olur ama Olur. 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 Ölür. Ol. Vur. Ama bekle. Bekle. Evet arkadaşlar. Şimdi banka soymaya gidiyoruz. Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar gidip banka soymaya gidiyoruz. Hadi. Beni bekle, uçma. Beni bekle, uçma. Woo! Evet arkadaşlar. Aldım. Hadi bakalım. Para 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 para. Para para para. Peri peri peri. Para para pa. Peri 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 pepe. Arkadaşlar buradan kankama <coughs> selamlarımı yollayın. İsmi Hamsi Balik'tir veya Berke gibi. Berke değil. Arkadaşlık kısmına Hamsi Balik'tir yazarsanız kankam çıkabilir, çıkmayabilir. Çünkü belki sizin Roblox oyununuzda da olmayabilir. Kim bilir. Şimdi arkadaşlar kankamla koşuyorum, banka soydum. <laughs> Oh. Aa, yuh. Robux'u bana 200 Robux attı bu arada. Bana az önce 200 Robux attı. Ben de baktım. Blanger Robux 0. Ben de onun join'den girdim. Yalancı Robux vermemişsin diye şey yaptım. Yazdım. Sonra o da birazdan gelir dedi. Ben de he tamam dedim. Burada bunu kanka Berke olan kankam, bu videoyu izliyorsan bu şeyleri söyleyeyim ki bana kızma. <laughs> Ama bu arada yorumları açabilirim. Kanka dikkatli sür. Dikkatli sür. Kanka hecelesene. Hı, tamam. Dikkatli sür. Dikkatli sür. Dikkatli sür. Hep ismi değişiyor bunun. Bir Hamsi Balik'tir, bir Berke, bir Umut Kral. <coughs> Bunun da hep ismi değişiyor. <laughs> Düştüm mü? Buradan arkadaşlar <coughs> neden? Neden misin kanka? Sorabilir miyim neden?
Kanka bu videoyu izliyorsan bir like'ını, bir de şeyini, bir de aboneni, takibini alırım, bir de aboneni alırım. Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Ne? Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Çıkıyor mu? Kanka anla artık, çıkıyor mu? Derke zannettim. Berke'ymiş. Neyse. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Video bitiyor. Hadi bay bay. Çünkü kankam istedi. Bay bay. Abone. Kankam da abone diyor. Abone. Şu like. <laughs> Çıktı. <laughs> Evet. Ben de çıkacağım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bu arada kopyalayın. Yani bağlantı da kopyalayın. Takip edin. Abone olun. Like atın. Yoksa bu gece bu canavar abone ol ve like at. Yoksa bu canavar akşam yatağının altına gelip seni yiyecek. Hadi görüşürüz. Bay bay.